Emre, Emre içeriye boşta kaldı. Gol pozisyonu ve gol! Dakika yirmi beş. İşte gol Emre. Sekti. Boşta kaldı. Affetmiyor gol makinesi. Şenol ölçtü. Biçti. Rotayı oluşturdu. Rota gol. Şenol Şoför'ün rotası gol. iki sıfır. Top ve kaleci farklı köşelerde. Erhun. Erhun kaleci. Sekti. Gol pozisyonu ve gol. Ve gol ve gol ve gol. Burada da sekti. Ama bu kez bayrak kalkmadı. Ara pası Şenol Şoför. Şenol, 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 Şenol. dört sıfır oldu. Şenol Şoför attı. Attı formaları. Astılar ve coşkuyu yaşıyorlar. İşte gol, farklı bir açı. Bacak arası. Engute, Erhun boşta. Engute beşinci gol mü geliyor? Engute, Engute! Engute! Bakış, bekleyiş ve işte bu klas plase. Kaleye sert şut, boşta kaldı. Gol pozisyonu, oturamadı ayağına ve gol! Ve gol! Ve gol! Mert Güçlücan attı. İçeri iki oyuncu var. Erhun top istedi. Erhun! Erhun ve altı bir. altı bir oldu. Orta içeriye karambol, kafa ve gol. Top ağlarla buluştuğunda dakikalar altmış dörtte Omar Diouf. Enve Orisa. Enve Orisa! Enve Orisa! İşte gol. Farklı açı. Çok zor pozisyon, çok ölü noktaya. Ozan'ın hamlesi yetmiyor. Ceza sahası, kafa ve gol! Ve gol! Gol, ben geliyorum dedi. bir bir. İşte gol.
Ceza sahası dışı sert vuruş ve gol. Mehmet Tekin dakika otuz beş. Karşıyaka bir sıfır öne geçiyor. Jobe ve gol. Po Omar Jobe. Savunmada akıl almaz bir hata. Bu hata golle noktalanıyor. Mişali. Siboniso Lungelo Mişali.
Weston ve gol. Laval büyük hata, gol! İnanılmaz hata Yasin'den kendi ağlarını buluyor.
Babacar zorluyor. Babacar veriyor, alıyor, bakıyor, vuruyor, atıyor. Babacar atıyor. Babacar Mbaye diyor. Dakika yedi. Topu taşıyan Uğur Naci, vuran Uğur Naci, atan Uğur Naci. Dikkatle izliyoruz. Ara pası mükemmel, vuruş klas ve skor şimdi iki bir. Ladji Male. Yine Male. Düzeltiyor, vuruyor. Kaleci Hasan Can Celal kollarının altından topu ağlarda görüyor. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Uğur Naci Gök üç iki. Orta ceza sahası içerisine oyunun henüz daha başı ve top ağlarla buluşuyor. Dakikaları üç. Ya Asamoah Kwasi. Bu vuruşta top ağlarla Bülent Tur'la buluşuyor. otuz ikinci dakika Bülent Tur.
Michel çekti, sıyrıldı. Michel ortayı yaptı. Çok tehlikeli ve gol. Ve gol. Mişli Michel ortalıyor. Tunç Behram topu ağlarla buluşturuyor. Ki sokuldu. Var diye burada geçti. Ortayı yaptı ve gol kaçınılmaz oldu. İndirilen top Tunç, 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 Tunç. Tunç. Savunmada akıl almaz hatalar zinciri. İşte burada. İnanılmaz hata. İşte burada. Tunç'u karşılarken Balde moral vermeye çalışıyor takıma.